Merhaba, ben Edip. Ee, beni arayan bir arkadaş oldu. Ee, nick, nickname olarak, yani lakap olarak Nokta kullanıyor. Ee, <clears throat> şu anda ben e, kimliğini gizlemek istiyorum. Ee, kendisi sonradan isterse kimliğini ilan edebilir. Ee, bir konuşmamızın konuşmamız sırasında bir şey söyledi bana, benim çok ilgimi çekti. Akademisyenim, biliyorsunuz ben on beş on altı yıldır felsefe ve mantık dersleri veriyorum ve birçok üniversitede e, konferanslar verdim. E, Yani Amerika olsun, Avrupa olsun, Türkiye olsun. Onun için yani akademik çevrelerle bir hayli e, irtibat halindeyim. Yani bakmayın, ben sokaktaki çocukla da konuşup tartışırım. Sosyal medyada da çok e, şeyim. Ama aynı zamanda e, dünyanın en iyi akademik kurumlarıyla da irtibat halindeyim. Ve hukuk alanında da yazdığım şeyler var, hukuki e, makaleler var. Onun için çok ilgimi çekti. Ve eğitimin e, önemine inanıyorum. Yani özellikle kritik ve yaratıcı düşünen insanlar yetiştiren bir eğitim sisteminin olması gerektiğine inanıyorum. Ezberci, taklitçi değil, müritler değil, özgür, düşünebilen, kendi beyniyle düşünebilen insanlar, araştıran, sorgulayan insanlar. Bu açıdan sözü benim için çok e, maalesef şey oldu, kötü bir haber oldu. Ancak kötü bir haberi gizlemek yerine bu haberi paylaşmak ve bunun şey düzeltilmesi için gayret sarf etmek. Yani sorunu gizlemekle hiçbir vakit sorun çözülmez. Önce realiteyle, gerçekle yüzleşeceğiz, onu kabul edeceğiz. Ondan sonra onu çözüm arayacağız. Yani birçok politik problemler, gördüğümüz problemler aslında realiteyle yüz yüze gelinmediği içindir. Mesela Türkiye'de Kürt-Türk sorunu realiteyi kabul etmeyen, kafalarında uydurdukları hurafelerle, hikayelerle, ideolojik, milli, dini hikayelerle bir yarattıkları bir uyduruk dünya var. O dünyayı korumak için sürekli realiteyle çelişiyor ve bu realitenin bir faturası oluyor. Çelişkinin bir faturası oluyor. Ne zaman ki o yukarıdan aşağı inersin, insan olduğunu kabul edersin, realiteyi kabul edersin, o zaman çözüm bulabilirsin. Şimdi buyur arkadaş, e, sen ne dedin ki bana ben e, o kadar ilgimi çekti?
Ee, Edip Bey, ben e, üniversite öğrencilerine, yüksek lisans eğitimi yapanlara ve yüksek lisansını tamamlayıp doktora aşamasına gelmiş olan arkadaşlara e, çalışmalarına yardım ediyorum demeyeceğim, yapıyorum.
Evet.
Yani sıfırdan anahtar teslimi söylendiği şekliyle e, bir konuyu çıkartıp önlerine koyuyorum.
Wow. Sen mühendissin, sen kendin mühendissin. Hangi alanlarda e, tezlere e, yani li- yüksek lisans ve doktora tezlerine yaptın, yazdın?
E, sosyal bilimler daha çok.
E,
İşletme, iktisat, maliye, e, hukuk, lama, bu tarz şeyler.
evet. Wow, wow.
E, bu konularda daha çok.
Kaç kişi, kaç kaç müşterin oldu şu ana kadar?
yirmi senedir aşağı yukarı bin kişi olmuştur. Evet.
Wow, yaklaşık bin kişi. Ee, Benim şeyime göre tabii ki sen e, diyorsun ki ben onların yaptığından sorumlu değilim.
Evet.
Onlar yardım istiyorlar. Ne yapacaklarını da pek bilmem. Ama bazıları bununla diploma aldılar. Belki çoğunluk belki bununla diploma aldı, değil mi?
Evet, tabii ki. Bu sadece benden alanlar. Yani benim çalışmasını yaptığım insanlar ama benim gibi Türkiye piyasasında yüzlerce kişi var.
Yani sen kendin bin, bir yanında üç sıfır e, şey e, kişinin e, tezini yazdığını iddia ediyorsun.
Yani Hazreti... Evet. Evet, iddia ediyorum, ispatlayabilirim de yani, sorun değil.
Wow. Yani yanında bunlar da var. Peki sen onları başka bir yerde de şeye tut. Yani bence önemli. Sadece bir yerde değil, onun kopyasını bir yerde e, bence Gmail'e, G Drive'a aktar. E, bu inanılmaz bir ihanet yani. Sen bu ihanetin bir parçası olduğun için bir bakıma yani dolaylı olarak e, karışıyorsun ama sen olmasan da bunu yapan bir sürü insan var. Ve bunu asıl yapan, asıl suçlusu şey, yani e, eğitim sistemi, bunu incelemeyen, araştırmayan profesörler ve bunu yapan şeylerdir, değil mi?
Eğitim sistemi.
Araştırmacılar.
Tabii ki elbette.
Evet.
Yani sadece ben değil, bunu akademisyen olup da, doçent olup da bir alt kadrolarına veya başka üniversitelerin elemanlarına, öğrencilerine destek verdiğini söyleyen kişiler de var.
Allah Allah.
Yani akademisyen sıfatı olup da, yani doçent olup da bu tezlere ücret karşılığı da yapan insanlar da var.
Yani şimdi iyi anlıyorum niye Türkiye'de çakma Osmanlı evlat evladı Osmanlı, çakma Osmanlı torunları o kadar türüyor yani maalesef. Yani
Hatta Edip Bey, şunu da biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Önceki e, YÖK Başkanı'nın tezi, doktora tezi e, Almanya'daki bir üniversiteden alıntı birebir e, Almancadan Türkçe'ye çeviri çıktı.
İnanılmaz bir şey, inanılmaz. Ben şimdi şeyi merak ediyorum. Töhmet altında bırakmak niyetim yok ama bir kuşkum var, soru işareti var. Yani birileri e, anayasa konusunda bir anayasa profesörü, bu adamın tweetlerine bakıyorum. Çok böyle seviyesiz, düzeysiz yani saçmalıyor yani. Resmen saçmalıyor. Hani tweetten akademik bir şey beklemiyorum. Yani hepimiz yanlış yaparız falan. Ama bunda sistematik <laughs> yani saçmalamada <laughs> tutarlılık var. Tutarlı bir saçmalıyor. Şimdi nasıl olur bu?
İşte bunu, işte bunda payımız var.
Belki de ya yani belki de o da bir başkasına yap, yazdırmış şeyini. Aa, kim bilir.
Yani yüksek ihtimal.
Aa, wow. Peki bu bu sorun gündeme getirilmedi mi medya tarafından ciddi bir şekilde bunun vehameti, boyutu, yani ülkeye olan zararı? Çünkü böyle bir ülkede üretim olmaz, böyle bir ülkede entelektüel gelişme olmaz, palavralar olur ve yani
Çok önceleri, belki beş altı sene önce belki birkaç yayında, gazetede bu tür haberler çıktı. Bunun bir sektör olduğu, çok fazla yapıldığı çıktı ama buna karşı bir önlem sanırım yine benden gelecek.
valla bence sen bunu şey et. Yani e, bence elinde önemli bir bomba var. Yani öldürecek değil aslında büyük bir pisliği ortaya çıkaracak ve bunun çözümü için bir şey başlatacak. Yani hatta uluslararası bir şeyler olur. Çünkü eğer Türkiye böyle yapıyorsa uluslararası e, eğitim kurumları da bu konuda şey eder. Yani Türkiye'deki üniversitelerin diplomalarını kabul etme konusunda çekince şey ederler. Um, ki zaten bence düşürüyor yani. Çünkü gerçekten çalışan, emeğiyle çalışan değil mi? İnsanların emeğini sıfırlıyor, haksızlık yapıyor.
Elbette.
Bence inşallah senin görevin bu yaptıklarının bir eğer zekatı olacaksa, temizlemesi olacaksa sen bunları ilan etmen, e, isimlerini ilan etmen.
Muhtemelen e, muhtemelen öyle olacak. E, çünkü biliyorsunuz böyle en iyi hackerları, Facebook'a girmeyi başaranları veya onların açığını bulanları o firmalara alıyorlar.
Evet,
Çünkü güvenlik açığını en iyi onlar biliyor.
evet.
Ben de kendi alanımda kendimi uzman olarak gördüğümden yine de bu konuda antitez yazacaksam ben yazarım. Ve büyük ihtimalle de bu iş nedir, hangi boyuttadır, nasıl önlenir, bunun tezini yazıp e, üniversitelere e, vereceğim büyük ihtimal.
Kesinlikle seni bir üniversitede sana üniversitede bu konuda profesörlük verilmesi lazım.
Belki bana akademik bir... Efendim,
Yani sadece bu konuda çünkü eğitim sisteminin kendisini kollaması için bu eğitim sisteminin güvenliği bunun için bir hatta kürsü olması lazım.
Yani ciddi bir olay yani.
Evet. Evet.
Denetim kurulu olması lazım ciddi bir şekilde.
Yani bu konuda
Yani inşallah gelecek
bu konuda bir teklif gelirse
ben seni tavsiye ederim. Yani eğer bir iktidar, bu A K P'nin iktidarından başka iktidar gelirse seni inşallah bunun için ben şey ederim, tavsiye ederim. Yani diğer partilerde arkadaşlarım var. Ee, inşallah.
bu, bu konularda e, uzman olduğumu düşünüyorum.
Evet.
Yani bu nasıl yapılır bu işler, nasıl e, anlaşılmaz hocalar tarafından, bunu bildiğim için karşı tarafa geçip bunun nasıl anlaşılacağını, nasıl önüne geçileceğini yine en iyi ben bilirim diye düşünüyorum.
Maşallah, maşallah.
İşte
Bence bunun üzerine de bir şey yaz. Bir kitapçık gibi bir şey yaz. Örnekler de ver eğer verebilirsen. Am, şey et. Yani ne diyorsun?
yani kendi e, tezim olarak bunu yazacağım ama e, herhangi bir e, üniversiteye başvurmuş değilim. Böyle bir tez yazayım mı diye.
Evet.
Böyle serbest bir tez olarak bunu yazacağım.
Eyvallah. Peki başka e, bir e, kitap çalışman var. O sana kalmış. İstersen o kitap konusunda konuşabilirsin, bilmiyorum. Aa, ama s- e, senin kimliğini gizleyelim şu anda, değil mi?
Yani
Yani sana bu arada, yani çünkü bunu söyleyince belki de sana şey edenler olur, baskı gelir bu kişilerden, değil mi?
hı hı. Evet evet bence de.
Ee, yani onun için e, bana gönder bu isimlerin, bu listeyi bana gönder.
Evet gelir.
Yani en azından sana baskı yapamasınlar. Anlatabiliyor muyum? En azından bende olsun liste. Senin iznin olmadan yayınlamam.
Tamam, elbette gönderebilirim.
Tamam.
Sorun yok. Yani bu insanların şimdi yıllardan beri e, yaptığım için bu işi kim, nerede, nereye, hangi makama geldi bilmiyorum.
Ve belki onların isimlerini de yayınlamayız. Belki de isimlerini de yayınlamayız ama tutarız. Yani e, anlatabiliyor muyum? Önemli olan belki de geçmişi ifşa etmenin ötesinde bu felaketin boyutunu şey etmek, dikkat çekmek ve Türkiye'de yani böylesine uyduruk tezler, uyduruk diyorum aslında kaliteli tezler demek ki yazıyorsun.
Evet.
Ama bir kişi yazıyor, doktoraları sen alın, alacağına. <laughs> Demek ki sen bin yaklaşık <laughs> birkaç yüz tane doktora, e, birkaç yüz tane master degree e, nedir diploması alan bir adamsın. He?
Evet, yani <laughs> bu anlamda lisans tezlerini saymıyorum. Yani o üniversite bitirme tezlerini saymıyorum.
Uf, uf.
Yani onlar o çoğunlukla çocuk çocuk
İnanılmaz bir şey. Ben bunun başlığını şöyle koyarım. Bin, e, ne diyelim, bin doktoralı.
efendim
<laughs> beş yüz mi yapalım onu? <laughs> Bin doktoralı gizli.
yok abartmıyorum.
He?
Ama <laughs> Abartmıyorum, sayıda e, fazlası vardır, azı yoktur.
Evet. Wow, wow, wow.
Bin civarıdır.
Neyse. Yani e, tabii sayı ta- ya burada sayı yani üç doktora da olsa beş doktora olsa da büyük bir haberdir yani.
Yani dediğim gibi bu arada şeyleri saymıyorum, lisansları.
Bakma yani o sayı bin olması inanılmaz bir şey. Yani artık alıştık yani. Bin kaç yüz odalı saray artık görüyoruz. Yani adam beş odalı yapmıyor. elli odalı değil, beş yüz odalı değil, bini bile geçiyor. Yani bin altı yüz elli en son işittim. Ya bütün her gün bir odada yatsa olmuyor. Yani günde üç saat bir odada şey etse <laughs> odalarda kaybolur.
Yani insanın ömrü odaları gezmeye yetmez.
İnanılmaz bir şey ya. Neyse yani sayılara artık alıştık, abartmalara, şeylere ama yani seninki yani seninki e, bir felaketin bir başka türlü e, örneği. Çok teşekkür ederim. Bir diyeceğim var mı son e, bir dakika?
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sen mühendissin, bunu unutmadık değil mi? Hangi alanda mühendis olduğunu söylemene gerek yok.
Evet.
Yani mühendis bir arkadaşsın.
Evet mühendisim.
Tamam. Ve yaptığın şeylerin sende yaklaşık yirmi gigabayt e, dokümanlar var. Sen bana o isimlerin bir listesini gönder. Eğer varsa tezleriyle birlikte, tezlerin başlığıyla birlikte veya sadece isim listesi, yani ne kadar gönderebilirsen, oldu mu? Yanımda bir şey yedek olarak dursun.
Tamam.
Hani beni sorgularlarsa en azından yanımda olduğunu bileyim. Oldu mu canım?
Tamam, tamam Edip Bey, sorun değil.
Peki.
Gönder.
Nokta, çok teşekkür ederim bu bilgi için. İnşallah eğitim sistemi ezberci, taklitçi, uyduruk sistem olmaktan kurtarılır. Selam ve sevgilerimle.
İnşallah.
Eyvallah. Sağ ol.